Herkese merhabalar. Ağır Sıklet Boks kanalına hoş geldiniz. Ben Ali. Bu videoda W B C Ağır Sıklet sıralamalarını sizlere göstereceğim. Tabii ki, e, W B C her ay bu listeyi güncelliyor. E, bu ayda yine listeyi güncelledi on bir Nisan itibariyle. Ben de sizlere şimdi, e, kırk kişilik listenin tamamını yorumlayaraktan göstereceğim. Dilerseniz hemen başlayalım. Evet, şampiyon W B C'nin Oleksandr Usyk ağır siklette, kendisi on sekiz Mayıs, e, iki bin yirmi dört tarihinden beri bu kemerin sahibi. Ve W B C'nin interim şampiyonu da yirmi iki Şubat itibariyle Agit Kabayel, yani geçici şampiyonluk kemeri de Agit Kabayel'de bulunuyor. Evet, şimdi kırk kişilik hemen listeden, e, son sıradan başlayalım. Angelo Morejon, e, Küba, İtalya, e, ortak, e, boksör ve kırkıncı sırada normaldir. Deontay Pettigrew, Amerikalı boksör, otuz dokuz, normal. Kingsley Ibeh, hatırlayacaksınız, Amerikalı boksör, otuz sekizinci sırada. Johnny Fisher çok iyi bir boksör değil, İngiliz boksör, Frank Warren'ın boksörü, otuz yedinci sırada. E, Kacper Meyna, e, Polonyalı, e, boksör, otuz altıncı sırada, yine normal. Alexis Barriere, tanıyorsunuz bu boksörü de. Bu boksör kimdi? Tyson Fury'nin sparring partnerlerinden bir tanesiydi. Kanadalı, otuz beşinci sırada. Tsotne Rogova, Ukraynalı boksör, gerçekten iyi bir boksör. Ee, ve bana göre baktığımızda Ukraynalı boksörler arasında Oleksandr Usyk'ten sonraki en iyi boksör. otuz dördüncü sırada bulunuyor. Ee, U S W B C kemerinin sahibi. Çünkü Amerika'da, e, şu anda kariyerine devam ediyor. Çifte vatandaş kendisi. Lenier Pero, hepiniz bileceksiniz Lenier Pero'yu. Kübalı boksör, otuz üçüncü sırada. En son Matchroom Boxing'le sözleşme imzalamıştı. Bunun da yeri gayet uygun. Yohandry Toriak, Kübalı boksör, e, Latino Amerikan Continental kemerine sahipmiş. Şöyle göstereyim. Yohandry, e, Toriak'ı da sizlere. Gerçekten Kübalı boksör gayet iyi. Şu anda Amerika'da maçlar yapıyor ve dünya sıralamasında da yüz yetmiş beşinci sırada bulunuyor. Küba gerçekten boksa bayağı bir önem veriyor. Zaten listede bayağı bir Kübalı boksörler var ağır siklette. E, bunları da söylemek istiyorum. Bohdan Mironets o kadar iyi bir boksör değil. otuz birinci sırada, bence hak etmiyor. Ivan Dychko, e, otuzuncu sırada, e, pek maç yapmıyor kendisi. Hughie Fury yirmi dokuzuncu sırada, uygundur. David Adeleye zaten geçenlerde maçı vardı. Sonradan, E, rövanş maddesi eklendi. T K V ile yaptığı karşılaşmanın sonucunda yirmi sekizinci sırada David Adeleye, bence burayı da hak etmiyor. Jonathan Guidry Amerikalı boksör yirmi yedinci sırada, bu da fazla buraya. Aslanbek Makhmudov yine aynı şekilde bu listeyi hak etmiyor. Umut Camkıran yirmi beşinci sırada, e, bizim boksörümüz. Umut abi daha önceden, e, otuzuncu yirmi dokuzuncu sıradaydı ama en son, e, maçını kazandıktan sonra, e, Taryel Cafarov'a karşı maçını kazandıktan sonra yirmi beşinci sıraya kadar yükselmiş. A B C O diye böyle, e, W B C'nin bir kemeri var. Onun sahibiymiş şu anda. E, inşallah daha da yukarılara çıkar kendisi. Joe Joyce yirmi dördüncü sırada, e, olabilir. Andriy Nowitzki yirmi üçüncü sırayı bence hak etmiyor. Otto Wallin yirmi iki normal. Michael Hunter yirmi bir bence daha yukarılarda olabilirdi. Moses Itauma hepiniz tanıyorsunuz zaten, benim boksörüm. yirminci sırada uygun. Belki daha üstlerde de olabilirdi Moses Itauma. Labinot Shohai, e, hatırlayacaksınız. En son kimi yenmişti? Oleksandr Zakozi'yi yenmişti. on dokuzuncu sırada, e, Kosovalı boksör ve E B U dediğimiz Avrupa kemerine sahip şu anda. Gayet yeri uygun. Jermaine Franklin on sekiz, biraz fazla yukarılara koymuşlar. Dillian Whyte on yedi normal. Guido Vianello on altı. En son, e, maçını kaybetmişti Richard Torres'e karşı. Bakın Richard Torres'i de dokuza koymuşlar. E, normaldir yeri. Jared Anderson on beş uygundur. Derek Chisora on dört gayet normal. Andy Ruiz on üç. Bakın Andy Ruiz son maçında, e, Jarrell Miller'la berabere kaldı. Ama aslında o karşılaşmayı kaybetmiş olmasına rağmen hala daha on üçüncü sırada ve uzun zamandır da maç yapmıyor Andy Ruiz. Kesinlikle burayı hak ettiğini düşünmüyorum. Deontay Wilder yine aynı şekilde en son Zhilei Zhang'a knockout olmuştu. E, on ikinci sırayı şu anda kesinlikle hak etmiyor. Justis Huni on bir. E, zaten kanalda ben sizlere üç yıl önceden tanıtmıştım Justis Huni'yi. Yeri gayet makul. E, buna da, e, katılıyorum. onuncu sırada Murat Aliyev var. Kendisi balon zaten. E, tamamen balon bir boksör. Almanya'da, e, boks kariyerini devam ettiriyor ve International Silver kemerine sahipmiş W B C'nin. Ama kesinlikle burayı hak etmiyor ve rakibi bakın Labinot Shohai ile maç yapacak yakında Mayıs ayında ve kesinlikle kaybedecektir. Dolayısıyla Labinot'un bu Murat Aliyev'in yerine çıktığını görebiliriz. W B C sıralamalarında Labinot'u mutlaka takip edin diye sizlere zaten daha önceden söylemiştim. Richard Torrez Junior dokuzuncu sırayı evet hak ediyor. Gayet uygundur. Zhilei Zhang sekiz normal. Bakhodir Jalolov yedi olabilir. Frank Sanchez bakın balon. Tamamen balon bir boksör. Buna kesinlikle katılmıyorum. Ee, Agit Kabayel kendisini knockout etmişti çok rahat bir şekilde. E, altıncı sırayı hak etmiyor. Filip Hrgovic beşinci sırada, e, yani beşinci sıraya koymuşlar. Tabii ki bakın sıralamalarda, e, kimdi?
E, en son yendiği boksör İngiliz Joe Joyce, bakın yirmi dördüncü sırada. E, Joe Joyce'u yenip Filip Hrgovic beşinci sıraya çıkmış ama bence beşinci sırayı hak etmiyor. Yani onuncu sıranın dahi dışında olması lazım Filip Hrgovic. Benim sürekli balon dediğim bir boksör. Martin Bakole dördüncü sırada. Her ne kadar Joseph Parker'a kaybetmiş olsa bile e, yine de dördüncü sırayı bana göre hak ediyor. Efe Ajagba e, ile maç yapacak zaten Martin Bakole. E, ve kesinlikle üçüncü sırayı Efe Ajagba hak etmiyor. Ve Anthony Joshua e, Daniel Dubois'a knockout olduktan sonra kesinlikle bu sıralamayı hak etmiyor. İkinci sırada olmayı diye söyleyebilirim. Ve Lawrence Okolie birinci sırada şu anda. Lawrence Okolie de kesinlikle hak etmiyor birinci sırada olmayı. Çünkü e, baktığımız zaman ağır siklette hiçbir öyle önemli bir maça çıkmadı. Bridgerweight'te kemer sahibi olduğu için e, ve şu anda ağır siklette de silver kemerin sahibi olduğu için birinci sıraya koymuş onu W B C ama kesinlikle dediğim gibi e, bu sıralamayı hak etmiyor. Evet, siz neler düşünüyorsunuz bu W B C sıralamalarıyla alakalı ve bu listedeki boksörlerden tanımadığınız hangi boksör varsa lütfen onu da e, yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. E, ben listeleri genel olarak tabii ki beğenmedim açıkçası. W B C e, maalesef Mauricio Süleyman önderliğinde çok akıllara zarar bir liste paylaşıyor. Yine öyle bir liste paylaşmış. Ama en azından e, bu ayki listede Umut Camkıran'ın yirmi beşinci sıraya kadar çıktığını görmek beni mutlu etti. Umarım Riyad Season kartında maçlar alır. Kendisinin Haziran ayında ringe çıkacağını e, söylemişti menajeri. Umarım güzel bir rakibi olur ve daha da yukarılara çıkar e, diye temenni ediyorum. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.